Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Frosgen'i yeni eklenen bütün her şeyi göstereceğiz ve Venorika eklendiği için oyuna ben de hemen alayım dedim. İlk başta bir tur oynayalım isterseniz. Arkadaşlar, oyuna Cadılar Bayramı güncellemesi geldi ve mesela bunları aldığında Cadılar Bayramı kostümleri alabiliyorsun. Bakın, yani parayı biriktiriyorsun ve alıyorsun. En az TL, en az paralık. Aa, dur bir dakika. Bir de Venorika'nın özelliklerini göstereyim. İlk önce şimdi bir duvar buluyorsun güzel. Sonra oraya spreyi basıyorsun ve spreyi oraya vent sistemine basıyorsun ve sprey diyorsun. Şimdi spreyi boyadım. Sonra bir dakika. Şimdi bu geldi ya. Mesela ama ilk önce bunu elinizden bırakmanız gerekiyor. Bıraktığınızda şu kaykay işaretli olan şeyi basıyorsunuz ve gidiyorsunuz ama dikkat edin. Bakın çarptığınızda geri sekiyorsunuz. 3 hakkınız var ve Venorika'nın şarjı var. O şarj bitti mi koşamıyor. Yani katil geldiğinde büyük bir sıkıntı olur. Bakın mesela John Doe da yenilendi arkadaşlar. Görünüş ay şeyi şey fotoğrafı belki görünüşü de yenilenmiştir. Onu da bakacağım. Bakın bir sürü mesela buraya çizdim ya bunu. Mesela katil yerine buradan zıplayarak kaçabilirim. Bu nereden geliyor? Herhalde bir tane daha Venorika var. Ha dur. Şunu kapatmam gerekiyordu. Doğru. Şimdi bakın John Doe yenilendi galiba karakter olarak. Bay John Doe. Yok, yenilenmemiş. Mesela ben iki tane kostüm aldım. Bakın burada bir tane daha. Aa, bakın burada bir tane daha var. Ama ben nedense çok kötüyüm yani. Böyle gözüküyor. Bak o da korkmaya başladı. Bakın dans ediyor. <laughs> Venorikalar. Ana şu arkadaki. Ben de kostüm alacağım artık. Bakın böyle. Katil katil katil. Tamam. Bunu durdurmak birazcık zor. Bunu da öğrenin derim. Yani ben bu karaktere yeni alıştım. Onun avradım. Kafa gitti bende. Gelme. Hemen boyayayım burayı.
Bakın bu ara hitbox'ı bu kadar o spreyin. O yüzden dikkat edin, güzel yerlerde kullanın. Bakın bu canı azaltıyor galiba vurunca. Evet, can azalıyor diyor. Bakın 40 lira alıyor, aldık. Level 4 olduk bir de. Bakın şimdi size yeni gelen şeyleri göstereceğiz. İlk önce bir event var. Sonra burada bir dakika. İlk önce bak John Doe'nun görünüşü yenilendi. Yani buradaki görünüşü yenilendi. Ama belki full görünüş de yenilenmiştir. Neyse, 666 eklendi. 1666 TL. Kostümleri de bunlar. Toon ben Quest 666'ya para biriktiriyorum. Toon kostümünü alacağım. O çok güzel. Böyle ghost kostümleri var. Sonra bir yer eklendi. Bakın göstereyim. Galiba gösteremeyeceğim. Yes ready diyorsun. Giriyorsun ve yapamadık. Ben bozuldu diyor. Neyse dedik onu. Şimdi ben bir yerlere böyle spreyle boyayacağım ki. Mesela böyle katil. Aa bak bir tane daha bulduk. Bazıları 2, bazıları 3, bazıları da 1 veriyor şey olarak. Mesela durun, buraya boyayabilir miyim? Evet. Tabii bazen bir sıkıntılar oluyor. Buraya da boyayayım. Bakın bu sıkıntı gibi. Bakın yukarıya doğru şey yaptı. Birazcık değişik bir mantığı var. Katil gördüm sandım da. Hayır hayır hayır. Son anda. Bunu nasıl bir de bakın enerjim azaldı benim. Sıkıntı işte. Nereye boyuyorum ben şu an? Hayır, boyamak istemiyorum. Bakın burayı boyayamıyorum.
O bakın. Bunun birazcık dönmesi sıkıntı oluyor arkadaşlar. O dönmeyi yapabilirseniz bunun uzmanı olursunuz. Birazdan Guest'i de gösterebilirsem ne oluyor? Ah, göremiyorum. <gasps> Oh no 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 no. Bu Newton'da Guest söyleyemedim. Hayır, koşmam lazım, koşmam lazım. Ah, gücü azaldı. Aa, öldük. Bunun uzaktan bir vuruşu var galiba. O spreyi kırdı mı can azalıyor. O yüzden sıkıntılar olabilir. Aa, şimdi gösterme zamanı. Gelin. Buradan giriyoruz. Ve burada bir yer var böyle gördüğünüz gibi. Hatta şurada doğrusu bir gönderme yapıyorlar. Bakın bu adama gidiyorsunuz, bu değişik adam böyle nasıl desem bakın. Zombi şakası gibi şey kuyruğu açmış. Bilmiyorum ama bakın buradan o mesela kazandığımız parayı, benim kaç liram var mesela? 12 alamazsınız 12'den. Bakın bu 40 şeker. Bu 60 şeker. Bu 80 şeker. Noob'un kostümü. Bir de bir tane Noob'un kostümü var. İsmini unuttum. Bakın ben bir bakayım onu. Siz 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar bakın burada bir şey var. Bakın bu 3 şey veriyor. Bak bazen 2 bazen 3. Onları görürseniz direkt alın. Yani ne olursa olsun alın. Hatta bekleyin, size bir şey göstereceğim. Bakın şuraya. Ay bir dakika. Bir insan ismi bu. Öyle mi yazılıyor bilmiyorum. Must be bu bize Noob'un özel bir kostümünü veriyor. Rason alt tire vay. Bakın bu adamın bir oyunu olması lazım. Oyununa bakacağım. Hem yaratımlar. Neden hiçbir şey gösterilmiyor? Evet bakın bu kişi Buradan mı gireceğiz? Bekle. Bunun A Story diye bir şeyi var. A Story. Bekle, bunun normal şeyi yazalım bir de. I must be the reason alt tire Y. New video. Yeni isim. Yaratmaları var mı? Yok. Nasıl gözükmüyor bende ya? Normalde bakın. Yaratmalar. Bakın şuradan. Bekle ya, nasıl göstermedi. Bakın. Şu oyuna gitmemiz lazım. A Story. Buraya nasıl gideceğiz işte onu bulmak lazım. Bekleyin. Arkadaşlar sizin için burada arıyorum onu. Yani nasıl bulacağım bilmiyorum. Biraz zor olacak ama. Keşke bir tuşu olsa da insanlar. Orada bir adam izleyeyim. Ha, oraya girmek için link bırakmış adam. Dur. YouTube. Burada bakın en son bunu izliyorum. Bakın reklam falan da değil yani. Zaten ben kim reklam yapar. Bak. Şu adamı bir yazayım. Bakın buradan da bakabilirsiniz isterseniz. Benimkini beğenmezseniz zaten kimse beni beğenmiyor. Prem I Um Salad.
Bakın bu Frosken'le ilgili şeylere bakan birisi. O kostüm videosunu bulacağız. Biraz zaman alacak ama. Adam bir günde 1000 video atmış ama. Allah'ım. Videolar. Siz bekleyin. Aa, buldum adamı. Ses bir kısalım.
Make sure to like the video, subscribe and turn on the bell icon.
Ne yapıyor şimdi? Link de var diyor. Biz bunların hepsini mi bekleyeceğiz? Bir dakika ya, linki var diyor. Bir linke gideyim. Ha, güncelleme gerekiyormuş. Şu YouTube'dakini kapatmama gerek var mı sizce? Bence gerek yok. Şunu bir güncelleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar güncelledim. Sıra. Ha dur dur. O Frosken'e gönderiyor direkt. Neredeydi?
Venom, closer to the Deadpool and Wolverine version.
Oh.